Ürün güvenliği, piyasa gözetimi ve denetimiyle uygunluk değerlendirmesi alanlarında farkındalığın artırılması projesi 9 Ekim 2018 tarihinde başladı. Ticaret Bakanlığı'nın faydalanıcısı olduğu bu proje, Avrupa Birliği mevzuatının daha iyi uygulanabilmesi için ürün güvenliği konusundaki farkındalığın artırılmasını sağladı. Çalışmalar, tüketici dernekleri ve uygunluk değerlendirme kuruluşlarıyla bir dizi toplantı gerçekleştirilerek başladı. Ürün güvenliği projesinde 3 ana bileşen bulunmaktadır. Birinci bileşen olan bilgi düzeyinin artırılması kapsamında, iktisadi işletmelerin, tüketicilerin ve uygunluk değerlendirme kuruluşlarının farkındalık düzeylerini belirlemek amacıyla kapsamlı anket çalışmaları gerçekleştirildi. Ürün güvenliği alanında 21 farklı teknik konuda düzenlenen 74 eğitim programından 1386 iktisadi işletme ve 2805 birey faydalandı. Ürün güvenliği ile ilgili teknik konularda kitapçıklar yayınlandı. İkinci bileşen olan iletişim ve işbirliğinin artırılması kapsamında, ilgili kuruluşlar arasında iletişim ve işbirliğinin artırılması amacıyla kurulan ürüngüvenliği.gov.tr web sitesi aracılığıyla tüketicilerin ürün güvenliği ile ilgili ihbar ve şikayetlerini tek bir noktaya iletmeleri sağlandı. Güvenli olmayan ürünlerle ilgili şikayetler artık piyasa gözetimi ve denetimi kuruluşlarına otomatik olarak iletilmektedir. Tüketici dernekleri ve PGD kuruluşları arasındaki işbirliklerini incelemek amacıyla Avrupa Birliği ülkelerine çalışma ziyaretleri gerçekleştirildi ve yol haritaları hazırlandı. Üçüncü bileşen olan farkındalığın artırılması kapsamında ürün güvenliği haftaları düzenlendi. 25 AVM'de kurulan ürün güvenliği standları aracılığıyla 60 binin üzerinde tüketiciye ulaşıldı. Ankara, Bursa, Hatay, İstanbul, İzmir, Manisa, Samsun, Tekirdağ, Şanlıurfa ve Van'da düzenlenen konferanslarla 1288 öğretmen temel ürün güvenliği konusunda bilgilendirildi. Üniversite öğrencileri için genel ürün güvenliği hakkında seminerler düzenlendi, bu alandaki iş imkanları tanıtıldı. Ürün güvenliği, piyasa gözetimi ve denetimiyle uygunluk değerlendirmeleri alanlarındaki farkındalığı artırmak amacıyla kamu spotları hazırlandı.
Makaleler yayınlandı, radyo programları, röportajlar, basın çalışmaları ve sosyal medya aracılığıyla tüketicilere erişim sağlandı. Ürün güvenliğine ilişkin resim, poster ve slogan yarışmaları düzenlendi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın EBA sistemi için online eğitim programı hazırlanarak öğrenci, öğretmen, okul yöneticileri ve velilere ulaşıldı. Uygunluk değerlendirme ve PGD kuruluşları için çalıştaylar gerçekleştirildi. Türkiye ve Avrupa Birliği'nde kalite altyapısındaki son gelişmelere odaklanan Uluslararası Ürün Güvenliği Sempozyumu 53 konuşmacının katılımıyla hibrit bir etkinlik olarak düzenlendi. E-ticarette piyasa gözetimi ve denetimi, sürdürülebilir ürün politikaları, standartizasyon, akreditasyon ve uygunluk değerlendirme alanlarındaki gelişmeleri de konu alan bu sempozyum tüm sektör temsilcilerini bir araya getirdi. 32 ay süren bu yoğun çalışmaların ardından proje tüm hedeflerine başarılı bir şekilde ulaşarak tamamlandı. Biz tüketiciler için güvenli ürünler hayatımızın ayrılmaz bir parçası olmalı. Bu yüzden hepimiz birer denetçiyiz.